Allah onları tabi yani onlara soracak bunun hesabını. Hele bir tanesi var kafir, dinsiz. Efendim azılı da bir melun bir kafir. Efendim o pis herif. Onlar hep mesela Osmanlı filmleri şunlar bunlar yaptıklarında ne yapıyorlardı? Efendim fes üstüne sarık bakıyorsun meyhanede içiyor. Şimdi anlıyorsun onu da sen. O zaman sarıkla içileceğini düşünmüyorduk yani çocukluğumuzda, öyle mi? Ama adam filmini yapmış. Biz şimdi uyanıyoruz işi. Aa şuna bak. Bi kulli ayetin, her bir mesele hakkında ayrı ayrı onlara deliller sunsan, efendim ayetler getirsen de ma tebi'u kıbleteke. Onlar senin kıblene asla dönmezler. Yani işte ya biz bu Yahudi Hristiyanları ikna edemez miyiz hocam filan. Çok. İman edeceği Allahu Teala zaten hidayet veriyor mu? Yolda geçerken bakıyor sarığına sakalına, hanımın çarşaf şerifine. Hadi onları görmedi. Artık onları görmek çok az. Elhamdülillah gene Üstadımız Mahmud Efendi'nin Kuddise bereketiyle bu sünnet-i seniyye ihya olundu. Değil mi? Cübbe şalvar, sarık sakal, çarşafı şerif dünyanın her yerinde görülüyor. Daha çok görülüyor eskiye göre. Osmanlı'ya göre daha az. Ama Osmanlı sonrası işte yıkılımlardan sonra, dehşet vahşetlerden sonra şimdi yeniden bu sünnet seniye bir ihya, bir diriliş oldu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İşte bunların hepsi nedir? Birer delildir, ayettir. Ve mâ ente bitâbi'in kıbletehum. Onlar senin kıblene tabi olmazlar. Ya Yahudi Hristiyanlar bizi hiç sevmiyor. Bize hiç uymuyor. Efendim biz onlara neden uyuyoruz cemaatimiz? Yani Allah-u Teala'nın kendisine hidayet verdikleri dedik ya, mesela bazı bir ezan duyuyor, iman ediyor. Bazısı işte cübbe sarık görüyor dedik, iman ediyor. Ama bakıyorsun bizim Müslümanlar bu kadar nimetlerin içinde veya Müslüman geçiniyor. Efendim sarıklı cübbeli gördüm adam bir değişik oluyor yani. Nedir ya? Mübarek bak şimdi bu Peygamber Efendimizin kıyafetidir sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu biz üretmedik. Bunu biz buluş yapmadık. Bunu biz icat etmedik. Hani Edison ampulü bulmuş, efendim bilmem Napolyon parayı keşfetmiş falan ya. Yani bizim böyle bir durumumuz yok kardeşim. Biz yeniden bir şeyleri keşfedecek durumda değiliz. O mercide mevkide de değiliz. Biz ancak Allah Celle Celaluhu bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından getirilen dini yaşamakla mükellefiz. Mesulüz. Biz bu dini yaşıyoruz. Yani bu cübbe, bu efendim sarık, takke, sakal, şalvar ve dahi hanımlarımızın giyindiği çarşaf-ı şerifler. Bunlar hep Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem emirleridir. Kendileri uygulamış, ashabını uygulamış. Böylece gelmiş gelmiş efendim Emeviler, Abbasiler, Selçuklar, Osmanlılar hepsinde var mıydı? Ta şu Cumhuriyet kurulana kadar, hilafet kaldırılana kadar vardı. Ondan sonra bakıyorsun yani şurada arşiv Kitaplarına falan bakın böyle. Arşiv kitapları efendim, dergiler, eski haberler. Yani Osmanlı'nın son devri Cumhuriyet'in efendim kuruluşu esnasındaki hanımlara bakın. Hep çarşafı şerifli, simsiyah giyinmişlerdi. İşte giysi bu. Erkeklere bakın, sarıklı şeyli. Hatta eski efendim Allah onları tabi yani onlara soracak bunun hesabını. Hele bir tanesi var kafir, dinsiz. Efendim azılı da bir melun bir kafir. Efendim o pis herif. Onlar hep mesela Osmanlı filmleri şunlar bunlar yaptıklarında ne yapıyorlardı? Efendim fes üstüne sarık, bakıyorsun meyhanede içiyor. Şimdi anlıyorsun onu da sen. O zaman sarıkla içileceğini düşünmüyorduk yani çocukluğumuzda, öyle mi? Ama adam filmini yapmış. Biz şimdi uyanıyoruz işi. Aa şuna bak. Sarıktan içki içiyor. Ben daha geçen dikkatimi çekti. O bir azılı bir kafir var. Çıkıyor salyalarını akıtıyor, sağa sola saldırıyor. İsim verip kirletmeyin buraları da, ateistim diyor açıktan. Bu adamın Türk sineması filmlerine değil mi damga vurmuş bir adam. Ne yapıyor? Geçen baktım bir videoda gördüm. Sarığı sarmış fesin üstüne efendim rakıyı çekiyor. Filmde ha. Aa, o kısa bir video öyle bir gördüm. Bak dedim ya, bunlar bizi nereden vurmuşlar? İşte ne hale getirdiler? Niye? Hemen birisi çarşafı şerif giyiniyor mesela. Kadın kılığında dilencilik yapıyor. Teksi gidiyor hapishaneden birini kaçırtıyor filan. Böyle bak senaryolara bakar mısın? Tamamen İslam'ın, İslam şiarı giysilerin aleyhine bir çalışma yapmışlar. Ama Rabbim dostlarından razı olsun. Başta Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri olmak üzere. Onlar bu yolu yaşattılar. Onlar bir kişi, iki kişi demediler. Davaya sımsıkı sarıldılar. Belki 100 kişi dedi ki ya bu ne sakal diyor, ne cübbe diyor. Terk etti gitti. Bir kişi kaldı. He? 101 değil de bir kişi kaldı. O bir kişinin samimiyetiyle 2 oldu, 5 oldu, 100 oldu, 1000 oldu, 100.000 oldu. Şimdi artık say sayabilirsen. Dünyanın her tarafında Mahmud Efendi Hazretlerinin işte bu ihya ettiği sünneti, bak ürettiği bir şey değil. Buluşu demiyorum ha. Buluş yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesiydi. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri sünnet-i seniyeyi olan iştiyakından, merakından, aşkından, muhabbetinden, Allah Resulü'nün sevgisinden hiç taviz vermemeye gayret etme efendim metodu, çizgisini benimsemesi hasebiyle ne olmuş? Bu sünnet-i seniyede ortaya çıkmış yeniden. İhya olmuş. Rabbim onlardan razı olsun. Cenab-ı Hak gereği gibi sahip çıkmak nasip eylesin. Hainlik etmekten, ihanet etmekten, bu giysilerin altına saklanıp kötü işler, yanlış işler yapmaktan bizleri muhafaza eylesin. Doğru Müslüman eylesin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.